Soruları tek tek paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi bankadan konut kredisi aldığımız zaman banka mı zorunlu deprem sigortasını yapıyor? Bir ikincisi, yapılan zorunlu deprem sigortası kredi boyunca devam ediyor mu? Üçüncü sorum diyor, biz her sene kendimiz mi o poliçeyi yenilemek zorundayız yoksa banka mı yenilemek zorunda?
Bu siz de yaptırabilirsiniz, banka da yaptırabilir bu arada ama takibini banka yapıyor ve kredi sürdüğü sürece de poliçe devam ediyor.
Öyle mi?
Aslında hani sadece krediye bağlamamak lazım. Normal şartlarda krediniz olmasa da o poliçenin hiç durmadan devam etmesi lazım. Özellikle bankalarda bu takip daha güzel yapıldığından oradaki yenilemelerde bir sarkma olmadan devam ediyor diyebilirim. Ama bankanın sorumluluğu var burada takip anlamında.
Peki, aynı soruya bir ek daha yapmış ama hani ben bir kişinin çok fazla sormasını <laughs> izin vermek istemediğimin ama bu önemli. Kredi aldığım bankadan mı yaptırmak zorundayım?
Değilsiniz. O tüketici olarak hani benim konum değil ama en azından bildiğim kısım bir zorunluluk yok orada. İstediğiniz sigorta şirketinden diyeyim. Çünkü bankalar sigorta şirketlerinin acenteleri.
Evet.
Normal şartlarda çalıştıkları, birlikte çalıştıkları şirketlerden muhtemelen öncelikle yapıyorlar ama böyle bir zorunluluk bildiğim kadarıyla yok.
Ben buna bir ekleme yapayım. Zaten hiçbir şekilde bankanın sigorta konusunda zorlama gibi bir durumu yok.
Evet.
Kanuni olarak da yok.
Bildiğim de oydu benim de zaten, evet.
Evet, kanuni olarak zorlayamaz ama banka sizden sigorta poliçesi isteyebilir.
İster.